Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size kabak tatlısının en pratik, en lezzetli halini, tarifini veriyor olacağım. Bu tarifle kabak tatlısı yapmayan kalmasın diyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Kabakları bu şekilde ince ince doğrayalım. Zaten pazardan alırken soyuyorlar. Soymadan aldıysanız, evde bütün kabağınız varsa iki dilim kabak yeterli benim tarifim için. Önce kabuğunu soyalım, yıkayalım. Sonra da böyle dilim dilim, ince dilimler halinde doğrayıp bir bardak su, bir bardak şeker koyalım. Orta ateşteki ocağın üzerine alıp pişirmeye bırakalım. Arada bakalım pişmiş mi diye. Bu suyunu çekene kadar pişmesi gerekiyor. Dibinde birazcık su kalsın. Bakın pişti, rengi de değişti. Çok güzel oldu. Şimdi servis için hazır. Soğudu kabaklarımız. Yani yirmi beş otuz dakika yeterli arkadaşlar. Ee, orta derece bir ateşte kabaklarımı bu şekilde servis yapıyorum. Üzerine biraz tahin dökeceğim. Öncelikle şerbetinden biraz alıp üzerine dökelim. Biraz tahin dökelim. Servis yaparken isteğe bağlı. Sonra üzerini kırık cevizle süsleyelim. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve gelecek tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorum ve eleştirilerinizi de bekliyorum. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Size cevap vermekten mutluluk duyarım. Hoşça kalın, sevgiyle, sağlıkla kalın.